yirmi dört Ekim'den herkese selam. Bugün dün bahsettiğim gibi iki tane T Y T denemesine girdim. Bir tanesi okulda, bir tanesi Sayaç'ta. Bir şu çapın Türkiye geneli bir sanırsam. Buna girdim. Sayaç'ta da zaten üç D'ye girdim biliyorsunuzdur. Ee, çap yüz iki buçuk geldi bence. Ee, kolay orta bir sınavdı. Ee, yine üç D'nin de buna yakın bir şey geleceğini düşünüyorum. Ee, okul sıralaması da atıldı. Okulda ikinci olmuşum. Bir netle falan fark ediyor sanırsam. Matematik otuz altıya dört. dört yanlışımın iki tanesi, hatta üç tanesi dikkat hatası. Bir tane yanlışım var. Sosyal on beş yirmi beş çalışması, <laughs> çalışmak fayda etti biraz. Türkçe'de otuz bir yirmi beş yine normal değil. Normalle aynı hemen hemen. Feni fullledim. O güzel oldu. Ee, bu kadar. Bugün totalde zaten iki T Y T denemesi beş buçuk saat yapıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.